Günaydın sayın izleyen. Tarih 3 Ocak 2023 Salı, 10:35. OZGYO, IS. Haftalık tahmini 6,08 TL DAGI, IS. Haftalık tahmini 7,41 TL PAGYO, IS. Haftalık tahmini 27,93 TL IZMDC, IS. Haftalık tahmini 5,92 TL GLRYH, IS. Haftalık tahmini 10,88 TL IEYHO, IS. Haftalık tahmini 2,17 TL CLEBI, IS. Haftalık tahmini 737,18 TL CASA, IS. Haftalık tahmini 197,81 TL OZRDN, IS. Haftalık tahmini 15,99 TL EKIZ, IS. Haftalık tahmini 19 TL 79 kuruş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.